Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Bakın bugün Meryem ne oldu? Minik kedicik oldu. <laughs> Kedi oldu bugün Meryem. Evet çocuklar, şimdi bugün size slime videosu çekeceğiz ve bir şey denemiştik.
Slime videosu.
İnternette görmüştük. Kuruyan hamurları böyle ıslak mendile sarıyoruz. Eski haline dönüyormuş.
Evet.
Biz sardık daha önceden. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu?
Kurumuş.
Nasıl yani? Ne kurumuş?
Kurumuş ıslak mendil bak ellesen.
Bakalım işe yaramış mı? Bakayım.
Aa, yumuşacık.
Ay merak ettim.
Yumuşacık.
Aa, çocuklar bu gerçekten kupkuru bir şeydi. İnanmıyorum. Gerçekten işe yaramış. Var ya, bunun önceki halini bir görseydiniz. Ay Meryem, işe yarıyormuş gerçekten.
Arkadaşlar.
Biz bunu çöpe atacaktık.
Ay parçalandı. Ay yumuşacık.
Böyle parça parçaydı işte. Biz bunu böyle zor şey yaptık.
Ama parça parça değil artık.
Artık böyle parçalanmıyor.
Ay elime geldi.
Bakayım, onu çok mu yumuşattık? Ona iki tane ıslak mendil koymuştum.
Hmm.
Ay çok güzel.
Arkadaşlar.
Gerçekten eski haline dönmüş Meryem.
Arkadaşlar ben ellerimi yıkayıp geliyorum.
Koş. Çok güzel olmuş çocuklar, bakar mısınız? Gerçekten eski haline dönmüş bu. Pütür pütür olup gidiyordu. Öğretmeni gönderdi bu kurudu diye. Biz de öylesine bir şey yapalım dedik. İnternette görmüştük.
Arkadaşlar. Biliyor musunuz?
Gerçekten doğruymuş.
Benim e, e, parçalanıyordu çok böyle buruş buruş küçük küçük böyle dağılıyordu her tarafı bunlar gibi.
Evet.
Bu, bu kadar da olur yani.
Evet. Aynen.
Onlar gibi dağılıyordu. Onun için ben de şey ya
O zaman bunu geri kutusuna koyalım.
ben de onun için şey yapmadım. Arkadaşlar bu arada ben bunu okulda karıştırdım.
Evet. Bunu geri okula götürebilirsin Meryem.
Ama var.
Var mı? Tamam, sen bilirsin.
Arkadaşlar annem dört tane, evet annem dört tane bize oyun hamuru aldı hep.
Çünkü çok güzel oldu.
He, bütün anneler çocuklarına dört tane oyun hamuru aldı bozulursa filan diye. Onun için.
Evet, şimdi slime videomuza geçelim mi? Bu gerçekten işe yarıyormuş çocuklar, yapabilirsiniz.
Evet geçelim. Hı hı.
Gerçekten yaradı yani işe.
Şöyle altına.
Evet, bununla evde oynarsın artık.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Biz birleştir o videoyu.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi slime'larımıza geçelim mi Meryem?
Evet, geçelim. Arkadaşlar bu arada bir, ben ana sınıfına gidiyorum. beş yaşındayım tabii.
Evet. Meryem ana sınıfına gidiyor.
Evet.
Kollarını sıvasana Meryem önce.
Ha.
Yapışmasın.
Arkadaşlar asla slime ya da oyun hamuru yemeyin, çok kötü olur.
Evet, çok tehlikeli.
Evet. İğne batırırlar.
Çok çok kötü zehirleyebilir sizi.
Hı hı. İğne batırırlar. Se serum.
O ne Meryem ya? <laughs>
<laughs> Serum değil de iğne batırırlar değil mi? Şey serum diyorum.
Bu slime mı?
Evet.
Ben onu da kutu sandım.
<laughs> Arkadaşlar bu şöyle küçük slime'lardan bilirsiniz.
Evet.
Bunu onun için açmayacağım. Zaten bu görünüyor. Küçücük. Küçücük slime'ları ben şey yapmıyorum çok.
Evet.
Kapatalım şöyle. Ah!
Diğer slime'ın?
Diğer slime'ımı gösteriyorum. Bu arada onu dün, e, dün değil öbür gün filan tatilimizde aldım.
Evet.
Benim dokuz gün tatilim oldu ama çok uzun bir şey geçti. Çok uzun oldu. Arkadaşlar bu arada beni öğretmen yüz boyasıyla boyadı. Hani yeni aldık verdik ya, onunla boyadı.
Evet, evet. Öyle mi?
Hı hı.
Çok güzel olmuşsunuz.
Arkadaşlar bu da şöyle güzel bir stil.
Evet, sim.
Gelin. Bakın.
Çok güzelmiş.
Anne açar mısın? Ben bunu denemiştim. Fırlayacak diye korkuyorum. Açamıyorum.
Dur açalım bakalım. Açtık simi.
Arkadaşlar şurada da var bakın.
Çok güzel rengi, bakar mısınız? Evet, hadi Meryem aç bakalım slime'ını.
Ver anne.
Bu dökülmesin, tutayım ben.
Neyse ver bana da o zaman.
Aynen.
Ben şöyle elimle bir... Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Evet, slime şey sim oldu.
<laughs> Ben yap.
Evet, slime'ı açıyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bunu açmayı bilmiyorsanız, aldıysanız şöyle açılıyor. Heh, kenarı şurada. Şöyle bir kenarı var. Aldıysanız, açamıyorsanız, denemediyseniz.
Ben açayım mı?
Şöyle, yok yok. Şöyle bir kenarı var.
Bir üstten açacağım, bir üstten.
Hı hı.
Heh.
Onu bastırıyorsunuz ve böyle açıyorsunuz.
Oo. Bakar mısınız? Wow, ne kadar güzel.
Ay. Bakar mısınız şunun şeffaflığına?
Harika bir slime. Çok güzel.
Evet.
Şöyle.
Üstüne sim mi dökeceksin Meryem?
Evet anne dökme. Ben istediğim kadar dökeceğim.
Dök bakalım.
Oo manzara oldu. Dur dur.
<laughs> Manzara mı?
Dur dur.
Tamam, onları kaldır artık. O kadarını şey yapma, tamam.
Dur daha çok olsun slime'ımı istiyorum. Anne yapma yoksa sim dökülür. Neyse oyna. Bak sen iyi bir şeysin. Arkadaşlar bugün öğretmen bize kinetik kum filan almış. Onlarla oynadık. Okulda. Hadi şov gelsin mi?
Şov gelsin.
Şovla başlıyorum.
Evet, döküyoruz. Wow.
Hepsini mi döksem bana?
Sen bilirsin, dökebilirsin.
Bir daha, bir daha şimdi alır mısın gerçekten?
Alırız bir daha. Evet, alırız.
O zaman döküyorum.
Aa, no.
Arkadaş, aa, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Her yere döküldü. Neden biliyor musunuz döküldü? Çünkü klima açık. Klima açık olduğu için şuralara da döküldü. Meryem, buraları böyle slime'la alırsın.
<laughs> Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Hadi sen yap.
Oo, şova bakar mısınız?
Hadi yap bakalım Meryem.
Şöyle bir dağıtayım, daha çok simlensin. Hayır şurası şurada neyse. Ay şuna bakar mısınız? Aa, bu arada arkadaşlar annem slime'ı sevmiyor.
Zararlı diye istemiyorum çocuklar.
Hem zararlı diye hem de vıcık vıcık diye. Aslında seviyorsun ama sonradan sevmemeye başlamışsın gibi geliyor bana. Arkadaşlar şuna bakar mısın?
Wow. Meryem bence önce bir karıştır hepsini.
Aa! Ay çok.
Hey! Yavaş. Dikkat etmen lazım.
Neyse alayım. Anne kapatır mısın klimayı? Ay çok güzel oldu. Bakar mısınız?
Evet.
Arkadaşlar bu arada benim elim yetmiyor. Benim elim küçücük. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar sonra.
Çok güzel simli oldu.
Evet. Arkadaşlar her yeri topladık. Düzenledik tabii. Ama e, videoları birleştireceğiz. Hadi paraşüt ister misiniz? Hadi bir tane paraşüt yapayım size.
Paraşüt yap bakalım. Ne yapıyorsun?
<laughs> Sağlara geçiyorum.
Meryem ne yapıyorsun?
E, slime oynuyorum böyle bir şey.
<laughs> Aşağı düşecek.
Paraşüt böyle bir şey.
Uuu.
Şunun tatlılığına bakar mısınız?
<laughs> Oo, nasıl patlıyor?
Ay. Anne sen slime'ı çok sevdin. <laughs> Ay arkadaşlar bakar mısınız?
Hop. <laughs>
<laughs> Annem de bir taraftan gülüyor, bir taraftan ağlıyor sanki. Gülünce ağlamaya benziyor benim. <laughs> Sanki ağlıyorum. <laughs> Benim gülüm.
Bir daha mı yapacağım paraşüt?
Evet, paraşüt. Ay gözüme gitti.
Ne?
Çapak.
Ne çapa?
Çapak var. Ama çıkartamıyorum.
Sim olmasın.
Yok yok. Neden olsun? Benim taraflara gelmedi. Uuu, şunun tatlılığına bakar mısınız?
Wow.
Şurada da küçük bir balon var benim elimde.
Kocaman oldu. <gasps> Ne yaptın?
Ah, arkadaşlar bakın şurada küçük bir balon var.
Evet.
Hadi. Aa,
Balon oldu. Wow.
bomba geliyor. Gel anne, yaklaş yaklaş. Yaklaş. Ya bomba gitti ya. <laughs> Neyse. Hadi yine paralara. Hadi paraşüt. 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 Hmm. Vay canına.
Evet.
Ay ne oldu be? Yanında. Ay çok güzelmiş bu slime. Arkadaşlar aslında siz yokken ben sizi a, e, uzun zamandır video çekmiyordum ya, bir kez de çekmiştim. Ne videosuydu o?
Hangi video?
Bir kez çekmiştim yani. Bu anneannemlerden geldi.
Hatırlamıyorum ki.
Arkadaşlar işte o videoda ben çok rahatsızdım. Daha yeni anneannemlerden gelmişim. Vallahi çok pardon. Buradan buradan gülüp duruyor ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şunun şeffaflığına bakar mısınız? Hadi bakalım sağlara geçti.
Bir daha paraşüt geliyor.
Hadi vay canına. Titriyordu.
Wow. <laughs> Sesi harika.
Arkadaşlar şuradan da ben size bakıyorum. <laughs> Oradan ellerim çok tombil görünüyor. <laughs> Arkadaşlar durun bir size bakayım. Bir size bakayım. Bakar mısınız? Şuna. Mükemmel değil mi tadımlık?
Bir de simleri görünüyor.
Evet. Aslında arkadaşlar size birazcık açık pembe görünüyor ama bize çok koyu görünüyor simi döktüğümüz için.
Evet.
Aslında öyle rengiydi ama. Simi döktük, bordo rengi oldu. Bir karıştı.
Ama güzel oldu.
Hı hı, çok güzel rengi. Açık renk olmasa da iyi yani.
Hadi sen oynamaya devam et. Ben videoyu kapatayım.
Tamam. Bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.